on dokuz Mayıs iki bin on bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazimağusa Surlar içindeyim şu anda. Namık Kemal Meydanı'nda bulunan Lâlâ Mustafa Paşa Camii'ni çekiyorum. Pek çok turist var. Şöyle gösterelim. Caminin yapı tarzı gotik sanatıyla bezenmiş. Şu anda ezan da başladı. Gazimağusa için ikindi ezan okunuyor. Pek çok turist var şu anda. Şu da cümbez ağacı. Yemişe benzer bir meyvesi var. Cümbez ağacı diyor, Ficus sycomorus bin iki yüz doksan dokuz. Rumca ismi de var, Türkçe ismi de. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu sene levha o yazıyı gösteriyor. Hava biraz rüzgarlı. Çamın rüzgardan etkilendiğini çok rahat görmek mümkün. Musalla taşı bu da. Bir süs bitkisi. Burada hala Rumların döneminden kalma haç işaretini sembolize eden bir taş. Ve bu da bir cenaze arabası. Eski at arabalarına benziyor. Hemen orada bir yazı var. Allah'tan başka Tanrı yoktur diyor. Yani ilah yoktur diyor. Muhammed Allah'ın Resulüdür diyor. Yukarıda da bir güvercin var.
Ve baki kalacak Allah'tır ancak diyor. Ve figürler var. Yine Allah'tan başka Tanrı yoktur diyor. Tanrı'yı eski Türkler kullanmış ama biz kullanmıyoruz. Tanrı Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Yani dinleyen kardeşlerimize Tanrı yerine Allah, Rahman, Rahim terimlerini kullanmalarını öneriyorum. Muhammed Allah'ın Resulüdür diyor. Ve tabutun konduğu yerlerde de düşmemesi için demir korkuluklar var. Burada da yine taşın arkasında haç figürü var. Burada da eski dönemden kalma yine bir taş var. Ve Hazreti İsa'nın doğduğu hurma ağacını sembolize eden hurma dalları. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatul kaimet Muhammeden el vesilete vel fadilete ve derecete rafi'a ve bathullahumma makamen mahmuden illezî vaattehu allet lehu şefaati yevmel kıyameti inneke la tuhliful miyad. Hemen üçgen şeklindeki şeklin hemen içinde mimarın portresini sembolize eden bir resim var. Buradan çok rahat görünebiliyor. Ve Osmanlı döneminde de bir minare ilave edilmiş. İçini de gösterelim. Lâlâ Mustafa Paşa Câmii bin iki yüz doksan sekiz bin üç yüz on iki. Bu Kur'an-ı Kerim Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın on dokuz Temmuz iki bin altı tarihinde Lâlâ Mustafa Paşa Camii'ne ziyaret sırasında hediye edilmiştir diyor. Tarihi bir Kur'an-ı Kerim.
Caminin iç tarafı şu anda camide ikindi namazının sünneti kılınıyor. Yine Hazreti İsa'nın doğumunu sembolize eden hurma dallarından oluşan kubbe. Kadınlar bölümü. Ve burada da bir levha var. Ayetel Kürsi'nin Türkçesini yazmış. Lâlâ Mustafa Paşa Câmii Şerifine Mustafa Fadıl Rıza'nın naciz hediyesidir. Tarih bir bir bin dokuz yüz altmış. Ben doğmadan tam beş yıl önce. Ben de bir bir bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Kur'an Tanrı buyruğu emriyle eyle bizi amil ya Rab. Bakara suresinin tercümesidir diyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Bakara suresinin ilk beş ayetinin tercümesi var ve İhlas suresinin tercümesi var. Sonradan bir mihrap ve bir minber ilave edilmiş. İşte cami görüldüğü gibi uzunca bir kubbeden uzanıyor. Direkler de Hazreti İsa'nın on iki havarisini temsil ediyor. on dokuz Mayıs iki bin on bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lâlâ Mustafa Paşa Câmii. Çeken Doktor Erdoğan Köycü.